Na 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 na, Selena, Selena, Selena.
Kızlar hadi sofraya.
Ay hayatım bırak, gelmezlerse gelmesinler canım. Her seferinde aynı şey oluyor. Kızlar diye çağırıyoruz. Bir gece de aç kalsınlar da sofraya vaktinde gelmemenin ne demek olduğunu anlasınlar canım. Ah, buyurun.
Amcacığım kusura bakmayın, sohbete daldık da.
Aa, ben bilirim sizin sohbetinizi. Siz olsa olsa Aslı yengenizin dedikodusunu yapmışsınızdır değil mi? Ha, bu kim?
Ee, bu arkadaşımız Nazan.
Aa, merhaba Nazancığım, hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk amcacığım.
Şey, Nazan çok sıcakkanlıdır da biz böyle amcacığım deyince.
Ee, amcacığım sizin için de bir sakıncası yoksa Nazan birkaç günlüğüne bizde kalabilir mi?
Tabii yavrum, ne sakıncası olacak, memnuniyetle kalabilir.
Ha, tabii canım, ne sakıncası olacak? Kalsın tabii. Ay hayatım, yani kendileri yetmiyorlarmış gibi bir de ekstra beslemeler getirmeye başladılar. Adı üstünde besleme. Beslemeyelim şunları artık ya, yeter.
Aslı.
Aslı haklı Ekrem. Esirgeme kurumuna çevirdiler evi ya.
Kıvılcım, ne biçim konuşuyorsun yavrum misafirimizin yanında?
Ay misafir deme, gözünü seveyim misafir deme. Hiç yakışmıyor sana. Yani bunları da ilk geldiklerinde misafir zannediyorduk ama nerede? <laughs> Sen de bu yumuşak yüz, bunlarda da bu yüzsüzlük olduktan sonra oho, daha çok besleme yerleşir bizim evimize. Ay, bu da zaten sana amcacığım demeye başladı. Oh.
Aslıcığım saçmalama Allah aşkına.
Hem ben bu kızı daha önce okulda hiç görmedim. Nereden arkadaşınız oluyor sizin?
Hı.
E, şeyden...
Ee, şeyden şimdi Nazan, Nazlı'nın arkadaşının ablası. Ya biz de oradan tanışıyoruz.
Aman işte işte hem bana ne ki? Ama şu kadarını söylüyorum. Ben kendi yatağımı vermem, haberiniz olsun.
Ay ne vereceksin hayatım? Bize ne canım, nerede yatarsa isterse yerde yatsın.
Aslı. Ee Nazancığım biraz bize kendinden bahset o zaman. Mesela baban kimdir, ne iş yapar?
Şey, babam... E...
Ee, memur.
Mühendis. Yani eskiden memuriyetteymiş, e, şimdi de bir oyuncak fabrikasında makine mühendisliği yapıyormuş. Değil mi Nazan?
Ya, evet, ya, sanırım.
Sanır mısın? Aa, ne ne sanırım diye ayol. Bunda da bir tahta eksik, bu beslemelerden bulaştı herhalde.
Arkadaşından ne bekliyorsun ki?
Hiç.
Ha ne güzel, demek mühendislik yapıyor. Hadi ne duruyorsunuz, yesenize çocuklar.
Aa, yesenize çocuklar, beleş beleş yiyin hadi.
Aslı.
Ay tamam sustum canım. Ne desem Aslı.
Bu arada Nazlı nerede çocuklar? Oyuna falan mı daldı yukarıda?
Nazlı şeyde amcacığım. Ee, Nazlı Nazanlarda kalmaya gitti. Çok ısrar etti. Lütfen onlarda kalabilir miyim dedi. Biz de kıramadık, izin verdik.
Ay, kalsın canım kalsın. Siz niye kalmadınız? Siz de kalsaydınız canım.
Aslı saçmalama Allah aşkına. Çocuklar bakın bu doğru olmadı böyle benden izin almadan.
Haklısınız amcacığım.
Özür dileriz Ekrem amca.
Ee, özür mü dile... Hayatım özür dilemek de olmaz. Bu mesele burada kapanmaz. Ekrem'cim e, bunlara ceza verelim. Gitsinler Nazanlar'da kalsınlar üç ay kadar.
Aslı saçmalamayı keser misin ne olur?
E ben şey olsun, ders olsun diye onlara.
Aslı.
Çocuklar bu hepinize ders olsun. Bir daha böyle bir şey bana haber vermeden yapmayın, tamam mı?
Peki.
Ha, bu arada yavrucuğum bana evinizin numarasını verir misin lütfen, arayayım bir.
Evimizin numarası.
Evet, e, bir arayayım da babanla konuşayım, en azından benim içim rahat etsin.
Ee, bence aramayın. Hiç gerek yok bence.
Canım olur mu öyle şey? Aklım kalır sonra. Kaç yavrum şu evinizin numarası?
E, şey...
Ee, şey, şimdi Nazanlar bu evlerine yeni taşınmışlar. O yüzden bir numara değişikliği olmuş tabii. Yeni numarayı hatırlayamıyor o yüzden pek.
Kızlar, benim aklıma bir şey geldi. Siz amcamı oyalayın. Amcacığım ben bir lavaboya gideyim.
Lavabo, ay, çocuğum lavaboya git. Ay bak hiç dinliyor mu? Lavabo bozuk, isterseniz hep beraber Nazanların lavabosuna gidin. Hiç dinlemiyorlar ki.
Aslı keser misin lütfen? Hay Allah, yani iyice rahatsız oldum şimdi. Hani Allah korusun sana bir şey olsa babana haber veremeyeceğiz.
Önce numarayı gizli yapalım.
Pekala, madem hatırlamıyorsun evinizin numarasını, ben de bilinmeyen numaralardan sorayım bari.
Sonra, bu bilinmeyen numaralara da çok gülüyorum ben. Madem bilinmiyor, onlar nereden bilip de bize söylüyorlar değil mi? <laughs> Ay çok komik bu akşam.
Aa, bir dakika cebim çalıyor, pardon. Efendim?
İyi akşamlar. Ekrem Aykar'la mı görüşüyorum?
Ee, iyi akşamlar efendim, benim, buyurun.
İyi akşamlar Ekrem Bey. Ben Recep Çınar. Yeğenlerinizin arkadaşı Gökçe ve Nazlı'nın babasıyım.
Aa, iyi akşamlar Recep Bey, baban arıyor.
Aa, baban arıyormuş. Ee, şey, hayatım babası şey mi diyor? Hepsi gelsin bizde kalsın demek için arıyor herhalde değil mi? Zülfikar arabayı hazırla. Kızlar gidiyorlar canım.
Aslıcığım saçmalama Allah aşkına. <laughs> Buyurun Recep Bey, sizi dinliyorum.
Ekrem Bey, kızlar galiba Nazlı'nın bizde kalması konusunda ufak bir emrivaki yapmışlar size.
Efendim pek işte emrivaki sayılmaz ama ben biraz huzursuz oldum doğrusu.
Ben de o yüzden aradım. Nazlı'yı merak etmeyin. Gökçe ile gayet güzel oynuyorlar.
Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok iyi yaptınız. Aa, bu arada siz de Nazan'ı merak etmeyin. Bizimkilerle çok iyi anlaşıyorlar. Kardeş gibi.
Ee, şey Recep Bey, eğer özlediyseniz kızların hepsini gönderelim.
Allah, ne yapıyorsun Allah aşkına? Peki, iyi akşamlar Recep Bey. Hoşça kalın efendim. Sağ olun. Bakın, gördünüz mü? Adamcağız da düşünmüş benim merak edebileceğimi.
Ee, ne diyor hayatım? Hepsi gelsin bizde mi kalsın diyor acaba?
Aslı saçmalama Allah aşkına. Ha bu arada soyadınız Çınar'mış.
Ekrem amca ne oldu, konuştunuz mu babasıyla?
Yok ben tam ar- yani konuştuk da tam ben arıyordum, o beni cepten aradı tesadüfen.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.